Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle beraber internet oyunlarının yeni bir bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu oyun arkadaşlar Guitar Hero'nun çakması gibi bir oyun. Bu oyun çok harika. <laughs> Skype'imde Yusuf var ama şu an mikrofonsuz diye tecavüz ettiği için çocuk açmıyor mikrofonunu. Ee, böyle başlayalım. Oyunu açıkla açıklasam ee, burada müzikler var.
Select a song in amateur or pro.
Oynadıkça açılıyor. Ee, böyle birinci şarkımızı seçelim. Evet. Ben önceden bunu seçtim. Buna basıp e, şarkıları duyabilirsiniz. Böyle. Ben bir tane oynadım. Bu kadar yapıyorum. Ee, oyunda e, amatör ve bir dakika. Evet.
Select a song in amateur or pro.
Oyunda amatör ve pro var. Mesela pro iken hiç bunu yapamam ben. Çok zor. Oyunda e, seçiyorsunuz. Yıldızlar şeklinde var. Bronz, gümüş, e, altın, bir de platin var. Ya da platin yok. Neyse. Öyle var. Hemen bir tane şarkımızı çalalım. Evet. Bu şarkıyı seçtim. Evet. Görüyorsunuz ekranını. Ee, Por diye bir şey yazıyor. O ne kadar iyi çaldığınızı gösteriyor. Bu arada klavyeyi yan tutarak oynayabilirsiniz. Güzel. Enter'a basıp başlatalım.
Evet, bu arada arkadaşlar şarkı çalarken altın yaptım yine. Güzel gittim.
Golden insert gender here. New song available.
Yaptıkça başarılar kazanıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun sesi gayet fazla. Kapatmak da yok baktım. Maalesef. En sevmediğim şarkı açılmış. Ee, Pro deneyelim mi bir kere arkadaşlar? Tamam. Pro deneyelim mi? üç, iki, bir, başla. Oha. Tabi bu oyunun en kolay şarkılarından biri arkadaşlar. Hayır, hayır, yapamıyorum, yapamıyorum. <laughs> Var. Yapamıyorum, yapamıyorum. Ben bitireceğim bu şarkıyı.
Don't bite your tongue. When she walks in the room, I'm done. She's amazing, I'm crazy, she's one. My heart's been sung. For the love of an angel, I'd run up a mountain, stare straight at the sun.
Oha abi az önceki neydi? Gördünüz mü?
And if you don't believe she's the fairest one of all, met her at the crystal ball.
Oha abi buralar çok zor. Abi güzel. Tepe.
She was bearing it all.
Abi oyun çok zor. Buradayken. Neler yapılmıyor?
If you don't believe, just take one look at her face, because she smiles with grace.
Diye. Oha ya.
This girl, you can't wait to taste.
Abi. O. Heh.
I know we're young. Got the words on the tip of my tongue.
Nereye gidiyor lan?
She's contagious, I'm crazy, she's one.
Yusuf mikrofonunu kapatmış. O sesini duydum.
Kapat.
Let's have some fun.
Ee, oynayalım.
Gotta stick to you like gum. For the girl of my dreams, I'm And if you don't believe she's the fairest one of all, met her at the Crystal Ball. She was bearing it all. And if you don't believe, just take one look at her face, because she smiles with grace. This girl, you can't wait to taste.
Allah'ım. Çalamıyorum ben ha. Döveceğim seni de. Hayır hayır hayır. Gördünüz mü arkadaşlar, çok zor. Oha, altın yapmama rağmen. Çekil. Bir dakika. Bir dakika.
And if you
Evet arkadaşlar, doluyor. Çok az doluyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Super Crazy Guitar Maniac Deluxe four!
Bay bay. Ve bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, oyunda gitarlar var. Buyurun. Evet. Ee, bölüm geçtikçe daha gitar açılıyor. Bir sürü sofa var. Soru işareti yer, olan yerler dahil. Neyse, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Oyun istekleriniz varsa yoruma bekliyorum. Ee, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.